Herkese merhaba, ben Volkan. Bu videomuzda RGBlink Tao bir Pro N D I monitör, video mikser, kayıtçı ve canlı yayın aracını inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer ürünle ilgili bir sorunuz varsa da video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. RGBlink markası Türkiye'ye Idea Pro tarafından getiriliyor. Sitelerinde hem Idea Pro hakkında bilgi alabilir hem de fiyat bilgilerine ulaşabilirsiniz. Tao bir Pro N D I birçok özelliği bir araya getiren bir video mikser temelde. Canlı yayınlarda, çoklu kamera kayıtlarında monitör ihtiyacı doğduğunda rahatlıkla kullanıp aynı zamanda harici bir diske kayıt yapabileceğiniz bir aygıt. Bir de N D I özelliği de var, onu da söylemeden geçmeyelim. Kutusuyla başlayalım. Sağ tarafta kablo kutusu, solda ise Tao bir Pro N D I yer alıyor. Kutu oldukça sade diyebiliriz. Aksesuar kutusunda iki ucu tip C kablo ve adaptör yer alıyor. Yeri gelmişken belirteyim, iyi ve yüksek kapasiteli bir powerbank'te de kullanabiliyorsunuz. Ayrıca arka kısımda yer alan pil yuvaları ile Sony ve Panasonic kamera pilleriyle de çalıştırmak mümkün. Aslında kısaca mobil olarak da kullanılabilir diyebiliriz. Elbette şehir şebekesinde yine adaptörle kullanabiliyorsunuz. Pakette ayrıca çift tarafı bir bölü dört inçlik vida ve contalar yer alıyor. Böylece dilediğiniz bir yere monte edebiliyorsunuz. Ve paketteki son şey RGBlink Pro. Ölçüleri yüz altmış bir, yüz altı, otuz altı milimetre şeklinde ve bataryasız üç yüz elli gram civarında bir ağırlığa sahip. Gövde tamamen plastik. Ön kısımda beş buçuk inç boyutlarında T F T L C D dört yüz elli nitlik bir dokunmatik monitör mevcut. Arka kısımda pil yuvaları, üst kısımda açma tuşu ve bir bölü dört inçlik vida yuvası yer alıyor. Alt kısımda kayıt için U S B iki sıfır çıkışı, ortada yine bir bölü dört inçlik vida yuvası, sağda ise iki tane U S B üç sıfır U V C girişleri var. Solda güç girişi, mikrofon veya ses mikseri için kullanılabilecek üç buçuk milimetrelik jack ve kulaklık veya ses çıkışı için üç buçuk milimetrelik ikinci bir jack ve son olarak R J kırk beş portu mevcut. Sağda iki tane H D M I bir nokta üç girişi ve monitör çıkışı için ise H D M I iki sıfır çıkışı var. Gelelim kullanımına. Öncelikle kurulumdan biraz bahsedeyim. Tam karşımda RGBlink P T Z kamera var. Ana kamera olarak onu kullanacağım. Şöyle kumandamızı alalım. Sonraki kısma geçelim. Hemen üzerimizde, yani şu kamera bizim ikinci kameramız olmuş oluyor. Tepe kamerası. Bu da Tao'da neler olup bittiğini bize gösteriyor. Üçüncü kameraya geçelim. Üçüncü kameramızda da böyle geniş bir açıyı görüyoruz. Burada iki tane mikser olduğunu görüyorsunuz. Neden bu şekilde olduğunu da az sonra göstereceğim. Şöyle bana doğru dönelim. Buradan da geçiş yapalım. Evet, Tao bir Pro N D I'ye neler bağladık? Şimdi ondan bahsedelim. Sağda iki tane H D M I var. Ana kamera ve üstteki kamera bağlı. Bir de H D M I out var. O da direkt olarak şurada gördüğüm benim monitöre, oradan da kayıtçıya bağlı. Harici bir kayıt yapıyor oraya. Tabi isterseniz siz bunu bir capture kartı direkt bilgisayara da ya da isterseniz bir kayıtçıya da kayıt yaptırabilirsiniz. Hiç kayıtla mayıtla uğraşmayacağım, dışarıya kayıtla uğraşmayacağım derseniz direkt olarak monitöre de bağlayıp normal bir ön izleme monitörü olarak görebilirsiniz bunu. Alt tarafta iki tane U S B girişinden bir tanesinde U V C ikide ikinci mikser bağlı. Hemen onu gösterelim şöyle.
Bu ikinci mikserimiz. Bunu bağlamamın sebebi daha çok aygıt kullanabilirsinizi göstermek açıkçası biraz. Şu anda burada yukarıdaki kameralardan bir tanesi bağlı bu. Ama gördüğünüz gibi yayına ben direkt U S B üzerinden Tao'ya gönderiyorum. Şöyle bir güzel yanı var. İki tane U S B portuna iki farklı aygıt bağlayabiliyorsunuz. Şöyle geçiş yapalım ki daha rahat konuşalım. E, bu aygıtlardan ikisi de U S B arayüzüne sahip olması gerekiyor. Mesela bir webcam bağlayabilirsiniz ya da U S B çıkışa sahip olan bir P T Z kamera kullanabilirsiniz burada. Hatta P T Z kamera kullanırsanız U S B'den giriş yaptığınız için Tao üzerinden de kontrol de edebiliyorsunuz. Bu da bir artı olarak karşımıza çıkıyor. Bununla beraber capture kartlarım vardı. Onları denedim ama maalesef direkt olarak görmedi. Bir webcam kullanıyordum. Elgato'nun webcam'ini, onu da görmedi. Zaten çoğu, çoğu değil, neredeyse hiçbir şey, sadece bilgisayar dışında hiçbir şey o cihazı görmüyor. Ama genelde bu piyasadaki Logitech webcam'leri rahatlıkla gördüğünü biliyorum. Elimde olmadığı için maalesef onu test edemiyorum. Alt kısma devam edelim. Burada bir flash bellek görüyorsunuz. Burada harici bir kayıt gerçekleştireceğiz. Son olarak sol tarafta da güç kablosu mevcut. Bir kablo daha bağlayacağım. Hemen onun bağlantısını da yapayım. Bağlantısını yaptığım kablo LAN portuna giriş yaptık. Buradaki sarı kabloyu direkt olarak switch'e bağladık. Switch'ten de bilgisayarıma giden ikinci bir LAN kablosu var. Neden bunu yaptık? Az sonra onu da göstereceğim. Öncelikle arayüzden biraz bahsedeyim size. Sol üst tarafta girişleri görebiliyorsunuz. Bastığınız zaman yok oluyor. Bastığınız zaman tekrar çıkıyor. H D M I bir iki, U V C bir iki ve N D I olarak burada beş girişi görmek mümkün. Hatta yeri gelmişken geçiş yapmayı da göstereyim ben size. Şimdi kırmızı H D M I üzerinde bir kırmızı halka ve kırmızı yazıyı gördüğünüzde şu an yayına ne verdiğinizi görebiliyorsunuz. Diyelim ki ben ikinci H D M I geçiş yapacağım ama görüntüyü görmüyorum şu anda. H D M I ikiye önce dokunuyorum. Şu anda böyle bir sonsuzluk oldu. H D M I ikiye dokundum. Etrafında yeşil bir halka ve H D M I yazısı yeşil gözükmeye başladı ve yanıp sönüyor. Şu anda diyor ki yayında değil, siz bunu ön izleme olarak görüyorsunuz. Eğer yayına vermek istersen bir daha dokun. Türkçesi bu aslında bunun. Siz H D M I ikiye ne zaman dokunursanız yayına bu görseli vermiş oluyorsunuz. Bununla beraber alt tarafta U V C ikiyi de görüyoruz. U V C ikide az önce bağlantı yaptığımız mavi kablo ve switch'e bağlı. Hemen şöyle gösteriyorum. Şu anda gördüğünüz gibi mavi kablo ile switch'e bağlı. Buradan diğer kameraya bağlı. Şu an U V C ikinin ön izlemesi bu olarak gözüküyormuş. Ne zaman ki ben bu tuşa basarsam, daha doğrusu o simgeye basarsam, U V C simgesine basarsam yayına da bu U V C'yi vermiş oluyoruz bu şekilde. Geçişler böyle. Bunun dışında herhangi bir geçiş değiştirme vesaire yok. Yani cut şeklinde geçiş yapabiliyorsunuz. Farklı efektler mevcut değil. Yani fade'de vesaireydi, işte picture in picture vesaire bu tarz efektler, e, ya da, e, geçiş efektleri mevcut değil. Sadece cut şeklinde çalışıyor. Üstteki simgelerden devam edelim. Burada çözünürlüğü görüyorsunuz. bin dokuz yüz yirmi bin seksen olarak hemen yanında U S B diskin takılı olduğunu gösteren bir, e, cümle var.
Hemen yanında da I P adresimizi görüyoruz. Şu anda yüz doksan iki yüz altmış sekiz beş nokta yüz olarak görmek mümkün. Bu neden böyle ayarlandı onu daha sonra göstereceğim. Hemen yanında da yeşil Ethernet portu var. Ethernet'imiz takılı diyor. Onun sağında da U S B'nin takılı olduğunu gösteren yeşil U S B simgesini görebiliyorsunuz. Sağ üst kısımda güçle ilgili simgeyi görebiliyorsunuz. Şu anda zaten direkt elektriğe bağlı olduğu için yeşil olarak bunu görüyoruz. İki tane batarya takabiliyorsunuz ama bu bataryalar şu anda takılı olmadığı için üzerlerine çarpı var ve seviyelerini göremiyorsunuz. Devam edelim. Sol altta sesle ilgili olan bölümler var. Burayı otomatik olarak ayarlayabilirsiniz veya şu anda mesela ben sesi H D M I iki üzerinden alıyorum. H D M I ikiyi seçip sesi oradan yayına gönderebilirsiniz. Veya sol tarafta bir mikrofon girişi var. Bu mikrofon girişine harici bir mikrofon takabilirsiniz. Bir audio mikser, ses mikseri takabilirsiniz. Direkt oradan ayarlayabilirsiniz. Ya da komple kapatabilirsiniz. O da bir seçenek. Ya da yukarıda otomatiğe basarak otomatik şeklinde yapılmasını sağlayabiliyorsunuz. On Air kısmını şimdilik atlayalım. Buradaki record'a gelelim. Record'a bastığınızda karşınıza böyle bir pencere çıkıyor. Bunlar benim daha önce yapmış olduğum kayıtlar. Bu kaydı yapmanız için mutlaka ki flash belleğinizin X FAT ya da FAT otuz iki dosya formatında olması gerekiyor. Aksi halde gerçekleştiremiyorsunuz ve, e, Tao bu flash belleği görmüyor açıkçası. Burada artık yapmamız gereken tek şey record'a basmak olacak. Şu an çekim başladı. Etrafta kırmızı bir çerçeve yanıp sönüyor. Bu size kaydın olduğunu gösteriyor. Keza alt tarafta, e, kırmızı olarak kaydın devam ettiğini gösteren simgede görmek mümkün. Ama tabii ekran yok olduğunda kayıtta mıyım değil miyim bunu anlayabilmeniz için bu kırmızı çerçeve gerçekleştirilmiş. Böylece hem dahili kayıt yapabiliyorsunuz hem de yayın vesaire yapmak mümkün oluyor. Yeri gelmişken ne kadar kaliteli bir kayıt yaptığını da göstereyim sizlere. Tam karşımda bir Sony kamera var. Hafıza kartına direkt olarak kayıt yapıyor. H D M I ile Tao'ya geliyor. Tao'nun üzerine takılı olan flash belleği de Tao kayıt gerçekleştiriyor. Görüntüleri yan yana koyacağım. Böylece ne kadar iyi ya da kötü bunu siz de görmüş olacaksınız. Şu anda ben göremediğim için bu kaydı herhangi bir yorum yapamıyorum. Bununla beraber alt taraflarına bu izlediğiniz videonun ne kadar boyut tuttuğunu göstereceğim. Alta ya da üstte artık bilmiyorum. Böylece hafıza kartına yaptığımız kaydın boyutuyla Tao'nun yaptığı kayıt boyutunu karşılaştırdığımızda üç aşağı beş yukarı ne kadarlık bir sıkıştırma yaptığını da böylece görmüş olacağız. Kaydı durdurmak için ise yapmamız gereken tek şey stop tuşuna basmak. Sonradan diyor ki biraz bekleyin, ben bir kaydedeyim. Ondan sonra flash belleği çıkartabilirsiniz diyor. Tamam dedik ve işimiz bitmiş oldu kayıtla. Tao bir Pro aynı zamanda bir monitör olduğu için monitör özelliklerini de taşıması gerekiyor. Rec tuşunu, yani record tuşunun sağ tarafındaki simgeye bastığınızda görüntü parametreleri bölümü açılıyor. Görüntü parametreleri aslında bildiğimiz profesyonel monitörler gibi çalışıyor. Hemen ilk, ilk kısma geçelim. Burada waveform'u görebiliyorsunuz. Waveform'un yerini değiştirebiliyorsunuz bu arada. Şu anda tam ortada böyle Olduğu gibi gözüksün şeklinde ayarlı. Alt tarafa alabilirsiniz veya sol tarafa bu şekilde almak mümkün oluyor. Şu anda zaten waveform'u burada görüyorsunuz. Yerini değiştiremiyorsunuz. Hani şöyle basılı tutayım da değiştireyim vesaire bu tarz bir şey yok. Ya kapatıyorsunuz ya işte tam ekran, yarım ekran ya da sol alt tarafta olmasını sağlayabiliyorsunuz. Hemen altında R G B waveform var. Mavinin çok olduğunu görebiliyorsunuz çünkü arkada bir mavi ışık var. Bu ışık sayesinde biraz daha waveform tarafında mavinin yüksek olduğunu görmek mümkün. Vektör scope'a geçelim. Şöyle sola alayım, yine görmesi rahat olsun. Tam burada vektör scope'u görmek mümkün. Hani renklerin ne tarafa doğru kaydığını ettiğini bu şekilde görebiliyorsunuz. Şöyle biraz bir şeyler yapsam bakalım ne kadar değişecek. Ufak ufak değişimleri de sol tarafta görmek mümkün oluyor. Devam edelim. Histogramı açalım. Histogramı şöyle ortaya alalım mesela. Altta ortada olsun. Yine mavi ağırlıklı bir alan olduğu için R G B histogram direkt maviler fırlamış oldu. Diğer taraflarda bu şekilde görebiliyorsunuz. Yine sol alt tarafa bunu da almak mümkün. Son olarak Safe Frames dediği güvenli bir çekim alanı oluşturuyorsunuz. Öncelikle şu arkadaşı bir kapatalım. Evet, böyle daha rahat oldu. Mesela şu an benim şu kafa tarafı kesiyor. Bunu daha ortalayarak, işte biraz daha beni büyütebilir, şey küçülterek ya da beni geriye alarak vesaire güvenli bir alan oluşturabilirsiniz. E, bu tabii ki yapı yapma, yapıp yapmamak size kalmış. Normalde burada ne görüyorsunuz? Direkt olarak yayına verecektir zaten. Gelelim canlı yayını Tao'yu kullanarak nasıl yapacağımıza. Biraz karmaşık gibi gözükse de ayarı bir kere yapıyorsunuz. Bir daha bir daha değiştirmenize gerek kalmıyor. Bilgisayara geçelim. Önce orada birkaç şey yapmamız gerekiyor. Öncelikle YouTube üzerinden anlatayım size. Burada bir yayın planlaması yapmamız gerekiyor. YouTube Studio'ya girdikten sonra canlı yayın planlaya geçiyoruz. Burada yayın planlaya bastıktan sonra yeni bir yayın oluşturuyoruz. Başlık kısmını ekleyelim. Test yazalım. Altta istediğinizi ekleyebilirsiniz. Bir kapak fotoğrafı ekleyebilirsiniz. Oynatma listesi seçebilirsiniz vesaire vesaire. Devam edelim. Para kazanmayı aktif edebilirsiniz. Burada diğer özellikleri aktif etmek mümkün. İleriye dedik, herkese açık dedik ve bitti dedik. Şimdi kullandığımız flash belleğin içerisine bir metin belgesi ekliyoruz. Şimdilik ismi çok önemli değil. Burada yapacağımız ilk şey, buradaki R T M P iki nokta üst üste yazan kısmı önce kopyalıyoruz. Ardından buraya metin belgesinin içine bunu yapıştırıyoruz. Bir slash koyuyoruz buraya. Tekrar geri döndük. Yayın anahtarını kopyaladık ve buraya yayın anahtarını yapıştırdık. Yayın anahtarını buraya yapıştırdıktan sonra dosyaya farklı kaydet diyoruz ve uzantısıyla beraber değiştirerek R T M P nokta ini şeklinde bunu flash belleğin içine kaydediyoruz. Facebook'a geçelim. Burada da bir canlı yayın yapalım. Canlı video oluştur kısmına geldik. Canlı yayına geçe bastık. Burada dilediğiniz ayarları yapmak mümkün. Hemen altta gelişmiş ayarlar var. Buraya basıyoruz. Alt kısımda sunucu U R L'sini kopyalıyoruz. Flash belleğin içine kaydettiğimiz R T M P ini dosyasını açalım. Enter'la bir alt satıra geçtik. Buraya adresi kopyaladık. Yayın anahtarını da üst kısımdan buradan kopyalayalım ve buraya yapıştırdık. Ve son olarak tabii ki kaydedelim. Flash belleğimizi Tao'ya taktık. Şimdi canlı yayın ayarlarını yapmamız gerekiyor. Sağ alt tarafta Event Setting kısmına geçiyoruz. Bir etkinlik oluşturmamızı istiyor bizden. Artıya bastık. Bir etkinlik oluşturuyoruz. Buraya ben test yazdım. Enter dedik. Gününü, saatini vesairesini ayarlayabiliyorsunuz. Sonradan Create'e basıyorsunuz. Etkinlik seçiliyken Edit'e basıyoruz. Bir Platforms diye bir seçenek çıkıyor. Sağ üst taraftaki artıya bastığımızda hafıza kartının içine kaydettiğimiz ayarlara istinaden iki tane platform çıktı karşımıza. Solda YouTube, sağda Facebook'u görebiliyoruz. YouTube'a bastık, Add dedik. Custom olana bastık, yani Facebook'a bastık, Add dedik. Sonradan kapatıyoruz. İkisini de aktif hale getirdikten sonra Next'e basıyoruz. Burada da artık yapmamız gereken ayarları sunuyor bize. dört tane seçenek var. Bunlardan bir tanesi Network protokolü. Bunu zaten ellemeyeceğiz. Stream mode, yani yayın modunu yatay mı yapalım, dikey mi yapalım mı soruyor burada. Dikey yapalım derseniz atıyorum işte Instagram'da dikey yayın yapmak istiyorsunuz. Bunu yapabiliyorsunuz. Yayın çözünürlüğünü buradan ayarlayabiliyorsunuz. Eğer iyi bir internet hızınız varsa bitrate kısmında da yüksek bırakmakta fayda var. Confirm'e basalım. Artık her şey hazır olduğuna göre yapmamız gereken tek şey On Air'a basmak. Sağ kısımda Facebook ve YouTube'u görmek mümkün. Üzerlerinde de kırmızı olarak bir çizgi var. Tıkladığımız zaman neler oluyor bakalım. Herhangi bir şey yapamıyorsunuz burada. Sonrasında eğer yayını durdurmak istiyorsanız yapmamız gereken tek şey On Air'a bir daha basmak ve şu anda da yayın tamamen durmuş oluyor. Şurada bir anahtar işareti görüyorsunuz. Bu anahtar işaretine basılı tutalım. Şu anda kilitlendi. Olur da birileri gelip ya ne yapıyormuş orada falan, aa elimdeydi hay Allah bilmem ne demesin diye böyle bir kilit sistemi yerleştirmişler. Tekrar kilide basılı tutalım. Şu anda açıldı. Artık normal bir şekilde kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Böyle de bir güvenlik sistemi eklenmiş buraya. Ayarlardan devam edelim. Üst kısımda çıkış ayarlarını görmek mümkün. Burada H D M I çıkışını standart bin seksen p, yani neyse ne geliyorsa yayın onu ayarlayabilirsiniz ya da dört K'yı ayarlayabilirsiniz. L C D şöyle yapalım. L C D'yi buradan yüz seksen derece çevirebiliyorsunuz. Diyelim ki bir yere monte ettiniz, ters monte ettiniz. Bu şekilde çevirip normal bir şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Tabii şu anda bize çok ters olduğu için biz eski haline geri çevirelim. Default'a çevirelim. Devam edelim menüden. Input ayarlarına bakalım.
Üst kısımda girişleri görebiliyorsunuz. H D M I bir iki, U V C bir iki ve N D I şeklinde. Bununla beraber çözünürlüğünü görebiliyorsunuz. Gelen yayının e, ses rate'ini, audio sample rate'ini ayarlayabiliyorsunuz buradan. kırk dört bin yüz veya kırk sekiz bin olarak. Mevcut kameranız diğer ayarları destekliyorsa buradan parlaklık, kontrast, saturasyon, e, beyaz dengesi, e, ve daha pek çok ayarı buradan ayarlamak mümkün oluyor. Yani daha kaynağından yayını düzeltip ya da işte gelen yayını düzeltip ya da biraz istediğiniz şekilde değiştirip yayına verebiliyorsunuz. Yayın moduyla devam edelim. Şu anda regular olarak görebiliyorsunuz. Vertical'a çevirdiğimizde, yani dikeye çevirdiğimizde ekran anında dönüyor. Şimdi normal şartlarda YouTube vesairede yayın yaparken yatay olarak yayın yapıyoruz ama işte Instagram'da, TikTok'ta vesaire bu tarz yerlerde yayın yapacaksak dikey olarak yapmak gerekiyor ki insanlar genelde çünkü cep telefonlarından izlediği için oradan rahatlıkla görsünler. Şu an fark ediyorsunuzdur, e, menüler dikey ama hala gelen görüntü yatay. Bu yüzden kullandığınız kamerayı da çevirmeniz gerekiyor. Yani aslında bu ayar temelde bir ekran döndürme ayarı diyebiliriz en basit haliyle. Hemen altında çözünürlükleri görmek mümkün. Şöyle gösterelim. Onun altında da bir Bluetooth var. Bluetooth eğer mevcut donanımınız bunu destekliyorsa, yani harici bir Bluetooth kumandanız varsa, özellikle P T Z kamera kumandaları vesaire, bunları Tao ile eşleştirip kullanma, kullanabiliyorsunuz. Mesela bir P T Z kameranız var, Tao ile eşleştirip kumandasını direkt olarak kumanda etmek mümkün. Ama tabii ki P T Z kameranın da U S B üzerinden bir arayüz olup bağlanması gerekiyor tam kontrol sağlamanız için. Eğer ki geçiş yapabilen de bir kumandanız varsa hiç dokunmadan oturduğunuz yerden kumandayı kullanarak işte kameralar arası geçiş yapıp diğer ayarları da gerçekleştirebilirsiniz. P T Z kontrol kısmına gelelim. Burada U V C birde mi U V C ikide mi takılı diye soruyor. Maalesef ki ikisine de takılı değil. Çünkü benim U S B arayüzüne sahip bir P T Z kameram yok. E, kullandığım P T Z kamera H D M I arayüzüne sahip ya da S D I kullanabiliyorum. E, P T Z kamerasına sahip biraz daha farklı böyle küçük P T Z kameralar var. Hatta O B S Bot'tu yanlış hatırlamıyorsam onları da kullanabiliyorsunuz. U S B'den bağladığınız için hem datayı hem de görüntü vesaireyi alabiliyor direkt buradan. Bu şekilde kontrol etmek istiyorsanız da U S B arayüzüyle direkt olarak P T Z kamerayı, U S B P T Z kamerayı kontrol edebiliyorsunuz. H D M I üzerinden bağlı olan P T Z kamerayı Tao üzerinden kontrol edemediğimizi söyledim. Ama şu sistemi gerçekleştirirseniz, yani bir Mini Pro'yu U V C üzerinden veya H D M I üzerinden direkt olarak Tao'ya bağlantı gerçekleştirirseniz, Mini Pro'nun üzerinde var olan joystick'i kullanarak, yani P T Z kamera kontrolü kullanarak kamerayı kontrol etmek mümkün oluyor. Şöyle zaten ön, ön kamera demişiz. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Şu anda P T Z kamera abimizi kontrol ediyoruz. Biraz da zoom yapalım.
Geriye zoom yapalım, ileriye zoom yapalım. Hop. Tekrar şöyle bire basarak geri gelelim. Bu şekilde bir ikili kullanım gerçekleştirirseniz isterseniz giriş sayısını çok daha fazla arttırmış oluyorsunuz. Hem de P T Z kameranız varsa P T Z kamerayı da kontrol edebiliyorsunuz. Sıradaki bölüm ağ ayarları. Buradan üst kısımda otomatik I P adresini açıp kapatabiliyorsunuz veya kendiniz bir I P adresi belirliyorsunuz. Ben genelde kendi I P adresimi belirliyorum ki işte bir sürü aygıt bağlı vesaire bir çakışma durumu olmasın ki diğer ağdan, ağdan da içinden çıkartıp başka bir ağın içine bu grubu dahil ediyorum. Ve genelde I P adresi olarak yüz doksan iki yüz altmış sekiz beş yüz şeklinde ve yüzün türevleri şeklinde devam ediyorum bu I P adresine. Bu I P adresi neden önemli? N D I'yi kullanırken burada bunu kullanacağız. Gelelim N D I'ye. Menüden önce N D I'yi açmanız gerekiyor. Şu an on konumuna geldi. Sağ alt tarafta, bu arada böyle takıldığına bakmayın. Görüntüm şu anda takılmıyor. Normal bir şekilde gidiyor aslında. Sağ alt tarafta N D I'yi görüyorsunuz. N D I menüsüne açmak için buna basıyoruz. Burada şu an için herhangi bir ayar yapmanıza gerek yok. Çünkü her şey otomatik olarak görüyor diyebiliriz. Artık yapmamız gereken tek şey bilgisayara geçelim. N D I'yi oradan aktif hale getirelim. Farklı programlar kullanabilirsiniz. Ben N D I Tools'u kullanacağım. Burada Studio Monitor'a bastıktan sonra açılan pencereden sol üst kısımda menüye basıyoruz ve buraya R G B Link isminde bir alan geldiğini görüyoruz. Burada R G B Link N D I'ye bastığımızda gördüğünüz gibi artık ben her yerdeyim. Yani bu şu olmuş oluyor. Ekstra bir H D M I kablosu vesaire kullanmıyorsunuz. Yayın direkt olarak buraya geliyor. Ağ üzerinden geliyor. Bu şekilde bunu çoklamak mümkün. Kullandığınız N D I çözümüne göre veyahut da N D I, e, server'ınıza vesairenize bunların hepsi tabii ki bunun içine dahil oluyor. Şu anda yaptığımız tek şey LAN üzerinden bir switch'e giriş yapmak, switch'ten çıkış yapıp notebook'un N D I port, notebook'un LAN portuna girmek ve N D I programını kullanarak görüntüyü almak. Peki bilgisayarı N D I ile aldığımız bu görüntüyle canlı yayın yapmak mümkün mü? Evet, mümkün. En çok kullanılan yayın programlarından biri O B S olduğu için onunla alakalı bir anlatım yapayım size. Bir eklenti indirmemiz gerekiyor. Google'a O B S N D I yazdıktan sonra O B S sitesine girin ve buradaki küçük N D I eklentisini bilgisayarınıza uygulamadan indirip kurun. O B S açın ve kaynaklar kısmından kaynak eklemeye bastığınızda N D I Source kaynağını görebilirsiniz. N D I Source'e ardından tamama basın. Açılan menüden Source Name bölümü altında R G B Link N D I'yi seçtiğinizde görüntüyü O B S'e aktarmış oluyorsunuz. Buradan da direkt olarak artık görüntüyü görüp yayına verebilirsiniz.
Ayarlardan devam edelim. O S D dediğimiz On Screen Display, yani buradaki ekran ayarlarına tekabül ediyor bu. Ama şu anda bu menü aktif değil. Belki ilerleyen sürümlerde aktif olabilir. Şu anda bunu kullanamıyoruz. Dil olarak İngilizce ve Çince mevcut. Maalesef her zaman olduğu gibi Türkçe sürümü hemen hemen hiçbir cihazda olmadığı gibi bu cihazda da yok. Device Info ile devam edelim. Burada kullanılan çözünürlükler, giriş çıkış çözünürlükleri, kullanılan işte adaptör cinsi, bağlantı, bununla beraber I P adresi gibi pek çok bilgiye bu menü altından erişebiliyorsunuz. Fan kontrolü şu an otomatikte. Bu şu yüzden önemli. Eğer ortam çok sıcaksa veya işte kapalı bir ortamdaysanız ısınıyorsa e, ve makinenin tabii ısıdan dolayı zarar görmesini engellemek istiyorsanız otomatikte kullanmakta fayda var. Veya baktığınız çok böyle cayır cayır yanan bir ortam var. Maksimum hıza getirip fanı sürekli olarak o ısıyı atmasını sağlayabilirsiniz. Ancak diyelim ki sessiz bir ortamdasınız ve fan sesi çok fazla e, ortalığı inletiyor diyelim. Tabii ki inletmez ama aşırı sessizlikte duyulacaktır fan sesi. Ortamda yeteri kadar serinse fan hızını en sona getirip fan sesinden de tamamen kurtulabilirsiniz. Hemen altında ekran parlaklığını da ayarlayabiliyorsunuz. Çok parlak vesaire istemiyorsanız bunu düşürüp ya da çok parlak istiyorsanız arttırabilirsiniz. Upgrade kısmına geçelim. Burada flash bellekle birlikte yapılan bir upgrade mevcut. Şu anda mevcut sürümde bir upgrade yok. O yüzden bunu size gösteremiyorum. Mevcut sürüm son sürüm olarak geçiyor. Saat tarih kısmında saat ve tarihi ayarlıyoruz. Factory Data Reset kısmında tamamen tüm ayarlarınızı sıfırlayıp fabrika çıkışına getiriyoruz. Power Off'a bastığınızda da sistem tamamen kapatılıyor. Bir nevi Windows'taki shutdown gibi düşünebilirsiniz bunu. Bununla beraber üst taraftaki açma kapama tuşuna yaklaşık yedi sekiz saniye kadar basarsanız sistem tamamen kendisini otomatik olarak kapatıyor. Bu videomuzda R G B Link Tao bir Pro N D I'yi inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.